GülüzarÖğretmen, yarı yılın sonunda öğrencilerini daha fazla motive etmek ve onlara ilham vermek için özel bir plan yapmıştı. Öğrenciler sınıfa girdiklerinde ilham verici yazılarla karşılaştılar. Başarılarınızla gurur duyuyorum ve her biriniz benzersizsiniz gibi yazılar öğrencilerin yüzlerine tebessüm getirdi. GülüzarÖğretmen sınıfa gülümseyerek girdi ve öğrencilere sevgi dolu bir selam verdi. Çocuklar, bugün sizinle gurur duyuyorum. Her biriniz bu dönemde harika işler yaptınız. Sadece notlarınız değil, aynı zamanda birbirinize gösterdiğiniz destek ve işbirliği de beni çok mutlu ediyor, dedi. Sınıfın ortasında büyük bir kutu duruyordu ve öğrencilere ne olduğu konusunda bir merak hakimdi. GülüzarÖğretmen gizemini ortaya çıkardı ve kutudan her bir öğrencinin adının yazılı olduğu renkli, parlak kartlar çıkardı. Sizlerin her biri benzersiz ve değerlisiniz. Bu kartlardan her biri sizin bu dönemde gösterdiğiniz özellikleri temsil ediyor. Şimdi lütfen sırayla gelip kartınızı alın ve sınıf arkadaşınıza birkaç güzel söz yazın. Bu kartlar birbirinize duyduğunuz saygıyı ve sevgiyi göstermeniz için, dedi. Öğrenciler sırayla kartlarını aldılar ve sınıf arkadaşlarına duygusal ve motive edici notlar bıraktılar. Her bir öğrenci, sınıf arkadaşının karnesine ve kişisel gelişimine olan katkılarına vurgu yaparak minnettarlıklarını ifade etti. KarneGünü, üç C sınıfı için sadece notları değil, aynı zamanda birbirlerine olan sevgi ve saygılarını pekiştirdikleri özel bir gün oldu.